Udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, ya Erhamer Rahimin. Bizlere Habibin, Halil'in, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesini inşa etmek yolunda soluk verdiğin için sana hamdü senalar olsun. Ya Rabbi, bizleri İslam'ın nuruyla münevver eyle. Ya Rabbi, Kur'an'ın nuruyla münevver eyle. Ya Rabbi, bizleri Kur'an'ın hadimi eyle. Ya Rabbi, bizleri kendine layık bir kul, Habibine layık bir ümmet olmamızı nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, bizleri bir an bile olsa nefsimizin esiri bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Erhamer Rahimin. Bu sünnet-i seniyeyi inşa eden kardeşlerimizi, sünnet-i seniye doğrultusunda hayatını idame ettiren kullardan olmalarını nasip ve müyesser eyle. Hastalıklarına şifa ihsan eyle. Ömürlerini uzun eyle. Rızıklarını bol eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri de sünnet-i seniye doğrultusunda hayatını idame ettirenlerden eyle. Sünnetin her safhasında, her dalında bizim de hayatımızın bir parçası olmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Kerim'i cümle geçmişlerimize bağışladık. Rabbimiz sen vasıl eyle ya Rabbi. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'a bağışladık. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Şühedaya bağışladık. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ulemaya bağışladık. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sünneti inşa eden Halilur Rahman'ı bizlere şefaatçi kıl ya Rabbi. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı bizlere şefaatçi kıl ya Rabbi. Şühedayı bizlere şefaatçi kıl ya Rabbi. Ulemayı bizlere şefaatçi kıl ya Rabbi. Anne ve babamızı bizlere şefaatçi kıl ya Rabbi. Çoluk ve çocuğumuzu bizlere şefaatçi kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, cümle geçmişlerimizi ve bizleri hiçbir gölgenin bulunmadığı arş-ı âlâ gölgesi altında gölgelenecek günlerin içerisinde ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sırat-ı müstakim üzere hayatını devam ettiren kullardan olmamızı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Erhamer Rahimin. Ümmeti, ümmeti diyerek övüleceği zümrenin içerisine bu kardeşlerimizi de ilhak eyle ve bize de ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Acizlikten sana sığınıyoruz, muhafaza eyle. Bahillikten sana sığınıyoruz, muhafaza eyle. Cahillikten sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi senden sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Erhamer Rahimin. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam senden ne gibi güzel ve hayırlı olan şeyleri istemişse, bizler hem bu sünneti inşa eden kardeşlerimiz adına, hem burada hala hazırda bulunan kardeşlerimiz adına senden o hayırlı ve güzel olan şeyleri istiyoruz. Ya Rabbi ihsan eyle. Ya Rabbi Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam senden ne gibi güzellikleri, hayırlı olan şeyleri istemişse, bizler de hem bu sünneti inşa eden kardeşlerimiz adına hem de hala hazırda bulunan cemaat ve müminler adına o hayırlı ve güzel olan şeyleri senden istiyoruz. Ya Rabbi bizlere ihsan eyle. Ya Rabbi cümlemize cennet ve cemalinle ikram eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin ve selamun alel hadirin vel gaibin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ağzınıza sağlık hocam.
Sağlık. İkinizin de ağzına sağlık.